Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben yeni bir gitar almak istiyorum. Kursa gideceğim de sizde var mı acaba?
Olmaz olur mu? Müzik enstrümanları hemen arkanda. Burada bir piyano var. Klavye. Hoparlör. İşte gitar ve bir mandolin.
Bu gitarı beğendim. Heyecandan evden çıkarken hiçbir şey yemedim ve kursum da yarım saat sonra başlayacak. Acaba yakınlarda bir yerde yemek yiyebileceğim bir yer var mı?
Maalesef buralarda yemek yiyebileceğin bir yer yok. Ama istersen ben sana hemen mutfak bölümümden yiyebileceğim bir sandviç hazırlarım.
Bu harika olur.
Hemen bir ekmek yapalım. Ekmeğin alt kısmı, burası da üst kısmı. Şimdi sırasıyla marul, domates ve peynir yapalım. Marul, domates, peynir. İşte hazır. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Gitar için ne kadar ödemeliyim?
Gitarın fiyatı 500.
Tamam. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sana iyi dersler.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi günler.
Hoşçakalın arkadaşlar.